Değerli takipçilerim, hayırlı günler, hayırlı sabahlar canlarım benim, ben geldim. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün hep beraber limonlu kek yapıyoruz güzellerim. Hadi buyurun gelin yapmaya başlayalım. Güzellerim, şimdi kekimizin içine giren malzemeleri sayalım, yapmaya başlayalım. Burada 3 tane yumurtamız var oda sıcaklığında. 200 milimlik bardakla bir bardak şekerimiz var. 200 milimlik bardakla yarım bardak sıvı yağımız var. 2 kaşık haşhaşımız var. Gri haşhaş. 1 paket kabartma tozumuz var. 1 paket vanilyamız var. 1,5 bardak da unumuz var. Burada da bir limonun suyu var. Bir de kabuğu var. Rendelenmiş. Burada da kremamız var güzellerim, bir paket. Şimdi limonlu kekimizi yapmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim güzellerim. Oda sıcaklığında olması çok önemli yumurtamızın, güzel kabarıyor öyle. Kıramadım. Şimdi şekerimizi de koyalım. Bu şekilde şekerimizi, yumurtamızı güzelce çırptık güzellerim. Şimdi sıvı yağımızı koyuyoruz. Yarım bardak, 200 milimlik bardağın yarısını koyuyoruz. Kremamızı koyuyoruz. Bir paket. Oda sıcaklığında kremamız da. Çok güzel bir limonlu kek oluyor. Yazların çok ferah oluyor güzellerim. Burada limonumuzun, bir tane limonumuzun kabuğu rendeledik. Limonlu kekimiz. Bir tane de limonumuzun suyu. Bayağı limonumuz da sulu çıktı güzeller. <clears throat> Burada da unumuzu eledim ben. 1,5 bardak da unumuz canlarım. Kabartma tozumuz, vanilyamız. Küçük devirde birazcık çırpacağız kızlar. Şimdi 2 kaşık haşhaşımızı koyacağız.
Güzelce kek kalıbı da olur güzellerim. Böyle tarta kalıbı da olur. Kekimizi güzelce yaptım ben. Tart kalıbımıza boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel bir kek oluyor. Yazlara çok güzel yakışıyor limonluca kızlar. Denemenizi isterim. Fırınımı da açtım bu arada 180 dereceye. Harika oldu. Şu şekilde şöyle fırınımıza gönderelim. Şöyle kekimizi fırınımıza koyduk kızlar. Güzellerim, kekimiz pişti, limonlu kekimiz. Şimdi sosunu yapalım hep beraber. Kekimiz burada soğurken biz de sosunu yapalım. Burada 200 milimlik bardakla pudra şekerimiz var. Bir tane limonun suyu var. Böyle boşaltıyoruz. Azıcık azıcık pudra şekerimizi döküp bu şekilde yediriyoruz sosunu. Evet, bu şekilde sosunu hazırlıyorum limonlu kekimizin güzelleri. Azar azar dökerek pudra şekerini yediriyorum güzellerim. Kekimiz iyice soğuyacak. Ondan sonra sosumuzu dökeceğiz güzellerim. İyice koyulaştı. Burada da bir kaşık yemek kaşığıyla sütümüz var.
Sosumuz oldu güzellerim. Kekimizin üzerine soğuyunca dökeceğiz. Kekimizi çevirelim kızlar, şöyle soğusun güzelce. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şu şekilde harika olmuş. Mis mis. Biraz daha soğusun. Güzelce sosunu dökeceğiz hep beraber. Kızlar kekimiz soğudu. Şimdi sosunu dökelim hep beraber. Limonlu kekimiz harika oldu. Mis mis. Ferah ferah ikindin çaylarında, akşam çaylarında limonlu kekimizi servis yapabiliriz kızlar. Şimdi süslemeye geçelim. Biraz limonun, bir tane limonun rendesi var. Şu şekilde süsleyelim güzelce. Dolabımızda dinlendirelim. Servisimizi yaparız. Burada da ister fındık, ister cam fıstığı, ceviz. Benim elimde cevizim vardı güzellerim. Cevizle süslüyorum. Bolca ceviz atıyorum. Elinizde hangi fıstık veya fındık, ceviz süsleyebilirsiniz güzellerim. Bu şekilde limonlu kekimiz hazır güzellerim. Şöyle limonla da limon dilimleriyle süsleyelim. Gördünüz mü canlarım? Harika oldu. Şimdi servis yapacağım sizler için. Bismillahirrahmanirrahim.
Gördünüz mü? Harika oldu kızlar. Mis mis. Şu şekilde sizlere göstermek istedim canlarım. Görüyorsunuz değil mi? Mis mis. Çok güzel oldu. Hafif bir yaz kekimiz limonlu güzellerim. Şöyle yakından göstermek istedim güzellerim sizlere. Harika olmuş limonlu kekimiz. Güzellerim, bugün de hep beraber limonlu kek yaptık. Yazlara yakışır şekilde. İkindin çaylarımızda, akşam çaylarımızda. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze gelecektir. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum güzellerim. Hoşça kalın canlarım.